Su ile içilen karbonat bağırsağınızı yakabilir mi? Pek çok insan sabahları mide asidini azaltmak, mide yanmasını gidermek veya sindirimi iyileştirmek için karbonatı suyla birlikte içiyor. Ancak bazı uzmanlar bunun tehlikeli olduğunu, karbonatın bağırsak duvarlarını yakabileceğini, iltihaplanma veya ülser oluşturabileceğini söylüyor. Aslında tehlikeli olan karbonat değil, bambaşka bir şey. Bunu size birazdan açıklayacağım. Karbonat ise mide asidi ile tamamen nötr hale gelir ve yaşayabileceğiniz en kötü durum hafif bir şişkinlik veya geğirmedir. Peki bağırsaklar için esas tehlike nedir? Hadi birlikte inceleyelim. Yemek yedikten sonra besin mideye ulaşır ve burada sindirimin ana rolünü mide suyu oynar. Sindirimin son aşamasında mide çıkışında yer alan pilor kapağı devreye girer. Bu kapak sindirilmiş besinlerin bağırsağa geçmesini sağlar. Besinler sindirildiğinde midedeki ortam daha az asidik hale gelir ve pilor kapağı açılır. Besinler ilerlemeye devam eder, mide asit dengesini yeniden kurar ve kapak tekrar kapanır. Ancak hidroklorik asit konsantrasyonu bozulmuşsa pilor kapağı kapanamaz. Bağırsaktan gelen bazik sıvılar mideye geri kaçar ve burada asit kalıntılarıyla karışır. Bu durum mide yanması, şişkinlik, iltihap, gastrit ve ülserlere neden olur. Pilor kapağının doğru çalışmaması kırk yaşından sonra görülen hastalıkların yüzde doksanına sebep olur. Çünkü bu yaşta mide asidinin konsantrasyonu yarı yarıya azalır. Bu nedenle Bolotov Merkezi olarak doğrudan sorunun kaynağına yönelmenizi öneriyoruz. Bu amaçla hidroklorik asit düzeyini ve pilor kapağının işleyişini düzenlemeye yardımcı olan özel bir Bolotov balsamı geliştirilmiştir. Bu mekanizma düzgün çalıştığında tüm sindirim sistemi ve diğer organlar dengeli çalışır. Yorumlara balsam kelimesini yazınız ve kırk sekiz saat içinde yüzde on beş indirim sizin için aktif hale gelecektir.